Oraya yanlış. Sen tam terste duruyorsun.
Ses alıyor.
Benim adım.
Die Herren auch.
Ja.
Geçmiş olsun.
Wie geht's?
Aa, iyi, iyi. Teşekkür ederim.
Okay.
Okay, teşekkür ederim.
Gaz çok.
Geçmiş olsun.
Solda, sağda.
Soldan. Arkadaşımız yardımcı olabileceğim bir şey varsa söyleyin. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Güzel.
Bir Alman'dan duymak.
Süper.
Aşılamayla ilgili Sağlık Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda sisteme eklenen yaş grupları ve öncelikli gruplar üzerinden devam ediliyor bildiğiniz gibi. Öncelikle sağlık personelimizden başlamıştı. Daha sonra işte ileri yaş ve bugün itibariyle de 65 yaş ve üzeri vatandaşlar aşılanabiliyorlar. Şu anda da sistemde yabancı da olup ama Türkiye'de yerleşik olan 99 TC ile başlayan yabancılar da aşılanabiliyor. Özellikle ilimizde de sizlerin de bildiği gibi Alanya, Muratpaşa gibi ilçelerimiz başta olmak üzere yabancıların ikamet ettiği ilçeler. Bu ilçelerde toplamda 103 bin kadar yabancı ikamet etmekte. Bu sayının tamamı 99'da başlayan kimlik numaraları üzerinden ki şimdi 65 yaş ve üzerine açılmış durumda randevu alabiliyorlar. Hem aile hekimlerinden hem de hastanelerden randevu alabiliyorlar. Merkezi hastane randevu sistemi üzerinden. Ve aşılarını da aynı kendi bizim vatandaşlarımızdaki olduğu gibi bu kurumlara giderek yaptırabiliyorlar. Bugün burada da 4 yabancı vatandaşa Aşı yapılacak. Dün Alanya'da, Manavgat'ta başladı. Yine Kaş'ta aşılamamız devam ediyor. Yani hiçbir zorluk çekmeyecekler. Yabancılar da aynı Türk vatandaşları gibi Türkiye'de güvenle aşılarını olabilecekler. Ya şu anda önceki açıklanan 100 binde 78 bandımızda ve bir miktar daha düşük olacağımızı ben öngörüyorum önümüzdeki haftalara. Ya buradaki duyarlılık çok önemli. Hem sizlerin hem esnafın hem bu normalleşme sürecindeki alanları kullanan müşterilerin buna uyması son derece önemli. Hem saatlere hem mesafelere, özellikle restoran ve kafe gibi yerlerdeki yoğunlaşmamaya dikkat etmeniz son derece önemli. Yine maske, mesafe ve temizlik kuralına uyduğumuz sürece birbirimizi de uyararak, yani sadece güvenlik güçlerinden bunu beklemeden duyarlılığımız son derece önemli.